Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan'ın muhteşem görüntülerinden, muhteşem paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve güzel oyuncumuzun en tatlı ve en güzel görüntülerinden, en özel paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videoları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.